Bugün sizin için Tevrat alıntılarına biraz daha yakından bakıyoruz.
Evet.
Bu metinler biliyorsunuz Yahudiliğin temeli ama sadece onunla kalmıyor. Hristiyanlık ve İslam için de ciddi bir tarihi ve dini önemi var.
Kesinlikle.
Amacımız da aslında bu eski metinlerin yapısını, kökenini, bir de içindeki o kilit anlatıları hani sizin için biraz daha aydınlatmak.
Evet. Tevrat kelimesi zaten İbranice kökenli Tura, yani yasa, öğreti, hatta rehberlik gibi anlamlara geliyor.
Hı hı.
Genellikle de Musa'nın beş kitabı dediğimiz Tekvin yani yaratılış, sonra Çıkış, Levililer, Sayılar ve Tesniye'yi kapsıyor.
Anladım.
Ama kaynaklarınızda da geçiyor, bazen daha geniş bir anlamı da var. Hani bütün Yahudi kutsal metinlerini yani Tanah'ı kastetmek için de kullanılabiliyor.
Tanah yani eski ahit dediğimiz kısım.
Aynen. Hristiyanlıktaki karşılığı o. Notlarınızda hem Batı dillerindeki isimleri, hani Genesis, Exodus gibi, hem de İbranice Bereşit, Şemot gibi isimleri de var zaten.
Peki bu metinler sadece dini değil anladığım kadarıyla. Aynı zamanda bir tarih ve hukuk derlemesi gibi değil mi?
Evet, kesinlikle. Kaynaklarınız da bunu vurguluyor.
Peki bu metinlerin kökeni, günümüze nasıl ulaştığı, o konuda kaynaklar ne diyor? Özellikle şu Kumran yazmaları meselesi var. Onun önemi nedir?
Şöyle, kaynaklar diyor ki elimizdeki mevcut İbranice metinler M.Ö. 1. yüzyıla dayanan daha eski metinlerden MS 7. ila 10. yüzyıllar arasında kopyalanmış.
Yani arada bayağı bir zaman var.
Var tabii. İşte bu yüzden 1947'deki Kumran yani Ölüdeniz yazmaları keşfi çok değerliydi.
Neden?
Çünkü o zamana kadar bilinen en eski Tevrat metinlerinden neredeyse 1000 yıl daha eskiye gidiyordu bu yazmalar. Ve metnin zaman içindeki tutarlılığını hani büyük ölçüde doğruladı.
Anladım. Bu önemli bir bulgu o zaman.
Çok önemli. Ama şunu da eklemek lazım, aynı kaynaklar metin içinde bazı tenakuzlar olduğuna da işaret ediyor. Yani anlatısal veya yasal bazı farklılıklar, hatta çelişkiler bulunabiliyor.
Tenakuzlar yani çelişkiler. Bu ilginç. Metinleri anlamak açısından nasıl bir önemi var bunun?
Şöyle düşünün, mesela Yaratılış kitabında iki ayrı yaratılış anlatımı var. Veya Musa'ya verilen bazı yasaların farklı ifadeleri olabiliyor.
Evet.
Kaynaklarınızda da belirtildiği gibi, bu durum hani metnin tek bir seferde yazılmadığını, farklı dönemlerdeki çeşitli geleneklerin, belki de farklı kaynakların bir araya getirilmesiyle oluştuğuna dair akademik teorileri destekliyor aslında.
Yani metni daha da zenginleştiriyor belki de.
Bir nevi evet, daha katmanlı hale getiriyor.
Anlıyorum. O zaman ilk kitapla başlayalım. Tekvin, yani yaratılış, evrenin, insanın yaratılışı, cennetten kovuluş, Nuh tufanı, çok bilindik hikayeler bunlar.
Evet, çok temel anlatılar.
Kaynaklar bu anlatılarda özellikle neye dikkat çekiyor?
Sizin notlarınızda da vardı. Mesela Nuh'un gemisinin Ağrı Dağı'na yani Ararat'a oturması veya o güvercinin zeytin dalıyla dönmesi gibi çok ikonik imgeler var, değil mi?
Evet, evet.
Ama daha derinde kaynakların işaret ettiği önemli bir nokta var. Yaratılış anlatısı doğrusal bir zaman anlayışı sunuyor ve ilahi bir plan fikri ortaya koyuyor.
Bu neden önemli?
Çünkü o dönemin yaygın yaratılış mitleri genelde döngüseldi. Tevrat'taki bu doğrusal ilerleyiş, metnin sunduğu dünya görüşünü temelden farklılaştırıyor aslında. Sonra da Babil Kulesi ve dillerin çeşitlenmesi anlatılıyor tabii.
Anladım. Sonra İbrani ataları geliyor. İbrahim, İshak, Yakup.
Aynen.
Tanrı'yla yapılan antlaşmalar, Sodom ve Gomorra'nın durumu, işte İsmail ve İshak'ın doğumu, bunlar hep dönüm noktaları.
Çok önemli dönüm noktaları. Ve tabii kişisel dramalar da var. Yakup'un o ilk oğulluk hakkını bir çorba karşılığı alması mesela.
Veya Yusuf'un hikayesi, kardeşleri tarafından satılması, sonra Mısır'da yükselmesi. Oldukça çarpıcı gerçekten.
Kesinlikle. Bu anlatılar sadece bireylerin kaderini değil, aynı zamanda bir halkın kimliğinin nasıl oluştuğunu, Tanrı ile ilişkisini anlatıyor. Yusuf'un hikayesi mesela, kaynaklarınızda da var, ihanet, bağışlama, ilahi takdir gibi evrensel temaları işliyor.
Hı hı.
Sonra Çıkış kitabına geçiyoruz. Orada da merkezde Mısır'dan kaçış var. Yani İsrailoğullarının Musa liderliğinde kölelikten kurtuluşu.
Ve tabii 10 emirin alınması Sina Dağı'nda.
Evet, o da çok kritik. Temel yasaların kabulü de bu döneme ait. Fısıh Bayramı'nın kökeni de tam olarak bu olaylara dayanıyor. Hani üzerinden geçmek anlamıyla.
Kaynaklarda bu yasalara örnekler de vardı sanki. Kölelik hukuku, hayvanların verdiği zararın tazmini gibi şeyler.
Evet, toplumsal düzenlemeler de yer alıyor. O dönemin yaşam biçimini yansıtıyor.
Peki ya sonraki kitaplar, Levililer ve Sayılar? Onların içeriği biraz daha farklı galiba.
Evet, Levililer daha çok kutsallık kavramına odaklanıyor. Kahinlik görevleri, tapınma düzeni, kurban ritüelleri.
Kurban ritüelleri.
Tabii yakmalık sunu, günah sunusu gibi farklı sunu türleri var. Buradaki amaç Tanrı ile toplum arasındaki ilişkiyi düzenlemek, bir nevi kutsal bir yaşam biçimi oluşturmak. Kaynaklarınız da bunu bir toplumsal ve ruhsal düzen arayışı olarak belirtiyor.
Anladım. Peki Sayılar kitabı? Adından belli sanki biraz.
Aynen. İsrail oymaklarının sayımı var öncelikle. İlk sayımda 600 binin üzerinde savaşçı erkek sayılıyor mesela. Sonra Sina'dan vaat edilen topraklara doğru yapılan o uzun yolculuk, çöldeki konaklama düzenleri, Levililerin görevleri bunlar anlatılıyor.
Yani bir organizasyon süreci gibi mi?
Bir bakıma evet, dağınık bir kalabalıktan organize bir topluluğa geçişi ve o ilahi düzene uyum sağlama çabasını yansıtıyor diyebiliriz. Ama zorluklar da var tabii. Halkın sabırsızlandığı, isyan ettiği anlar da anlatılıyor. Mesela o tunç yılan olayı gibi.
Hı hı. Son olarak da Tesniye var, yasanın tekrarı. Bu sanki bir kapanış, bir özet gibi, değil mi? Musa'nın vedası gibi.
Aynen öyle, tam olarak o. Tesniye, Musa'nın ölümünden hemen önce halkına yaptığı son konuşmaları içeriyor. Geçmiş olayları hatırlatıyor, Sina'da verilen yasaları tekrar ediyor, gelecek nesillere öğütler veriyor. Adeta bir kimlik ve bağlılık yemininin tazelenmesi gibi.
Ki Tevrat sadece inanç esasları değil, bir halkın bütün tarihini, hukukunu, kimliğini, kültürel kodlarını barındıran çok katmanlı bir metinler bütünü.
Kesinlikle öyle. Yaratılış öykülerinden tutun da ayrıntılı yasal düzenlemelere, Mısır'dan çıkış gibi dramatik olaylara, çölde geçen yıllara, toplumsal örgütlenmeye çok geniş bir yelpaze sunuyor sizin kaynaklarınızda.
Gerçekten öyle. Bu metinlerin binlerce yıldır nasıl farklı farklı yorumlandığını, değişik kültürler ve inançlar üzerindeki etkisini düşünmek bile başlı başına ufuk açıcı.
Hı hı.
Hele Yusuf'un yükselişi veya Mısır'dan çıkış gibi anlatıların o evrensel çekiciliği, o da ayrı bir konu. Peki size son bir soru. Bu kadim metinlerdeki öyküler, yasalar, değerler, günümüz dünyasına baktığınızda sizde hangi düşünceleri uyandırıyor? Yani bu eski bilgelik ya da kurallar bugünkü hayatımızla nasıl bir diyalog kurabilir sizce?